Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Past Perfect Tense, yani miş'li geçmiş zaman. Dersimize başlamadan önce sağ alt köşemizde abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum. Past Perfect Tense, miş'li geçmiş zaman demiştik arkadaşlar. Di'li geçmiş zaman dediğimiz the past simple tense'i daha önce izlemiştik, daha önce çalışmıştık. Onu sağ üst köşedeki linkten girerek tekrar bakabilirsiniz. Konuyu tekrar edebilirsiniz. Evet, hadi Past Perfect Tense'e başlayalım. Yani dediğimiz gibi miş'li geçmiş zaman. Burada öznelerimizden sonra had ve fiile d, ed, ied gelmiş halini getiriyoruz had'den sonra. Ya da eğer fiilimiz düzensiz fiil ise had'den sonra fiilin üçüncü halini, üçüncü yapısını getiriyoruz arkadaşlar. Nerede kullanıyoruz Past Perfect Tense'i? Geçmişte olan iki olay var, iki eylem var. İlk önce olan olay için, ilk önce olan eylem için Past Perfect Tense kullanıyoruz. Yani geçmişte mesela geçmiş dediğimiz 5 dakika önce ya da bir saat ya da dün de olabilir. Kahvaltımı yaptım, okula gittim. Kahvaltı yapma işi daha önce olduğu için burada da Past Perfect Tense, ikinci olay ya da eylem okula gitme için ise Past Simple Tense kullanıyoruz. Yani kahvaltımı yaptıktan sonra okula gittim. Şimdi örneklerde göreceğiz. Cümleleri arkadaşlar genellikle birbirine after, before, when, so, then, although, though, until, till, by the time gibi bunları birkaç tane daha ekleyebiliriz ama bunları kullanırız genelde. After sonra demekti biliyorsunuz. Before önce, when de da olduğunda, gittiğinde anlamında. So bu yüzden, böylece. Then daha sonra. Although ve though rağmen demek. E rağmen. Until ve till e kadar, şu zamana kadar, bu zamana kadar anlamında. By the time ise olduğunda, o zamana kadar, o iş yapıldığında anlamında bunları kullanıyoruz. Şimdi örneklerde zaten daha iyi görürüz. Example sentences, yani örnek cümleler. Fatih Sultan Mehmet had designed Havan Ball before he conquered Istanbul. İstanbul'u fethetmeden önce havan topunu dizayn etmişti. Yani hangi olay daha önce? İlk önce havan topunu dizayn etmesi, daha sonra ise İstanbul'u fethetmesi. Bakın ikinci olan olay conquered, past simple tense. Birinci olan yani dizayn etme işim past perfect tense. Although I had studied hard, I couldn't get a high mark at the maths exam. Çok çalışmama rağmen matematik sınavında yüksek bir not alamadım. Hangi olay daha önce? Tabii ki çalışma işim. Çok çalışmışım. Daha sonraki olay o da geçmişte ama çalışma işim o sınavdan daha önce.
Ceylin apologized, özür diledi Ceylin. After she had understood her mistake. Hatasını anladıktan sonra özür diledi. Tabi bu cümleyi şu şekilde yapabiliriz. After she had understood her mistake, virgül, Ceylin apologized şeklinde de söyleyebiliriz. Diğer örneğimize bakalım. My mother had done all the ironing until we got ready to go out. Annem biz dışarı çıkmaya hazır oluncaya kadar bütün ütüleme işini, bütün ütüleri ütülemeyi bitirdi. Yani bitirmişti. Biz dışarı çıkmaya hazır oluncaya kadar annem bütün ütü işlerini bitirmişti. Hangisi daha önce? Annemin ütüyü bitirmesi, sonra da dışarı çıkmaya hazır olmamız. Ahmet bought a return ticket as soon as he had arrived at the airport. Havaalanına varır varmaz dönüş bileti aldı. Bugün yapar yapmaz anlamında. Yukarıda yoktu as soon as, burada yazdım. As soon as he had arrived at the airport. Havaalanına varır varmaz dönüş bileti aldı. Hangi iş daha önce? Varması tabii ki. Sonra da bilet almış. Biz stadyuma vardığımızda, varıncaya kadar maç başlamıştı. Yani vardığımızda maç başlamıştı. Negatif ve question örnekleri ise arkadaşlar bu konunun şu şekilde. Tabi hadn't yapıyoruz olumsuzlarda. Sorularda ise had başa geliyor. I hadn't seen a big city. Büyük bir şehir görmemiştim. Before my father took me to İzmir last year. Geçen yıl babam beni İzmir'e götürmeden önce büyük bir şehir görmemiştim. Mike hadn't come home early enough last night. Geçen gece Mike yeteri kadar erken eve dönmemişti, eve gelmemişti. So bu yüzden his father got angry with him. Bu yüzden babası ona kızdı. Babasının kızması daha sonra, onun gelmemesi ise daha önce olan bir olay. Sorularda ise şu şekilde. Had you ever visited Selimiye Mosque in Edirne? Edirne'de Selimiye Camisi'ni şimdiye kadar hiç ziyaret ettin miydi? Yes, I had. No, I hadn't. Etmiş miydin? Yes, I had. No, I hadn't. Evet, etmiştim. Hayır, etmemiştim şeklinde. Had your parents stayed at the spa center for a long time? Anne baban, ebeveynlerin kaplıca merkezinde uzun müddet kalmışlar mıydı? Yes, they had. No, they hadn't. Yani şimdiyle bağlantılı değil. Geçmişten bahsediyoruz arkadaşlar. Where had you been before you came to Soma? Soma'ya gelmeden önce nerede bulunmuştun? Neredeydin? I had been to Riyadh. Ben Riyad'daydım. Riyad'da bulunmuştum.
Evet, gördüğünüz gibi past perfect tense kolay bir konu arkadaşlar. Sadece had ve fiilin DED gelmiş hali ya da fiilin üçüncü gelmiş hali. Kullanım yeri daha kolay. Geçmişte olan iki olaydan birinci olan olay past perfect, ikinci olan olay past simple. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip paylaşırsanız ve abone olursanız memnun olurum. See you later.